Hazreti Ömer döneminde şöyle bir olay yaşanıyor. Bir yolcu genç. O zamanlar öyle arabalar, otobüsler, belediye otobüsleri, tramvay yok. Hayvanlarla yolculuk ediyor, affedersiniz. Attır, devedir, katırdır, eşektir, affedersiniz. Adam atı, güzel bir atı var. Atını bağlamış ama yavaş bağlamış çocuk. Sonra gitmiş şuradaki seyyar satıcıdan bir şeyler alırken hayvan, affedersiniz, az ilerideki kuru ot yığınını görünce o bağlandığı yerden yularını çözmüş, zorlayınca kurtulmuş başındaki yuları ve o hayvan otların olduğu o adamın, başka bir adamın tarlasındaki otların başına gelmiş. Onları yerken hayvanların atın otu yediğini gören tarlanın, bahçenin sahibi sinirlenmiş, yerden taş almış, be hayvan defol git demiş, taşı attığı gibi kocaman bir taş hayvanın kafasına denk gelmiş. Atın kafasına denk gelmiş, ot yiyen atın. At ölmüş. At ölünce genç delikanlı bir dönmüş, bakmış ki atı çırpındı çırpındı can verdi. O anda sinirlenen delikanlı, o adam da, atı öldüren adam da şöyle 15-20 metre geride. O hayvanı öldürdüğü taşı almış ve adam demiş, niye atımı öldürdün? Gelip hayvanı kovalasaydın, bana söyleseydin alırdım. Taşı fırlattığı gibi o da ona atmış. Allah'ın işine bakın, taş gelmiş adamın kafaya, adam ölmüş. Devir Hazreti Ömer dönemi. Bir taş bir atı ve bir adamı öldürmüş. Bu sefer adam ölünce evden, çiftlikten, tarladan o adamın akrabaları, oğulları, kardeşleri koşmuş, bu genci yakalamışlar. İdare, şeriat idaresi, Hazreti Ömer devlet başkanı onu getirmişler. Demişler ki babamızın kısasını istiyoruz Ömer. O atın kafasına taş atıp öldüren adamı attığı taşla öldüren delikanlı mahkemeye çıkarıldı. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki anlat bakalım, böyle oldu. Adam da böyle oldu. Görenler de şahitlik etti. Dedi ki ben de öfkeyle attım dedi taşı. Adamın kafasına geldi. Adam öldü dedi. Dedi ki bak, atın öldürüldüğünde bana gelseydin atının diyetini alırdım o adamdan. Ama sen kendi cezanı kendi elinle vermeye kalkmışsın. Ve o attığın taşla adam öldürmüş, sen de öldürüleceksin dedi Hazreti Ömer.
İslam'a göre sen de öldürüleceksin. Halbuki sen haklıyken şimdi haksız duruma düştün. O senin atını öldürdü ama sen bir insan öldürdün. Atının bedelini alırdık onlardan. O adamı cezalandırırdık. Ama şimdi adamı öldürdün, adamın karşılığında bu aile senin öldürülmeni istiyor. Diyet miyet de kabul etmiyor. İslam'da cezanın karşılığı İslam hukukunda üç türlüdür. Bir, öldürülen ya öldürülür ya da aile bir para bedel karşılığı, diyet karşılığı mahkumu affedebilir varisleri, karısı ve çocukları isterse katili affedebilir. Aileye Allah o izni vermiş. Veyahut hiçbir karşılık beklemeden, para da almadan aile Allah rızası için mahkemede haklarından vaz da geçebilir. İslam'da adam öldürenin üç türlü cezası var. Birinci şart, öldüren öldürülür. Aile ne affediyor ne para alıyor. Bu çocuk da öldürülecek dediler. Çocuk dedi ki, bakın benim bir işim var. Tamam, haklısınız, beni öldürün, ben Müslümanım, Allah'ın emrine boynum ince. Yalnız benim gidip bir şekilde kardeşim için babamın bana verdiği altınları ben amcaları, dayıları elinden alıp çarçur etmesin diye ölen babamın bana verdiği altınları bir yere gömmüştüm. O altınların yerini gideyim kardeşime göstereyim. Sonra geri geleyim. Beni asın. Hazreti Ömer dedi ki öyle şey olur mu dedi. Gelmezsin ki dedi. Peki yerime bir adam bulsam, benim yerime burada kalsa, çünkü o yeri benden başka bilen yok. Benim gitmem lazım. Yerime birini bıraksam buraya. Hazreti Ömer dedi ki burada seni tanıyan var mı öyle sana kefil olacak? Adam kalabalığa döndü, mahkemede böyle 100-200 kişi varlar. Döndü döndü, bakın dikkat edin kardeşlerim. Döndü kalabalığa baktı baktı, o kadar adamın içinden geldi. Ebu Zer'e dedi ki bana kefil olur musun dedi. Ben Müslümanım, bana kefil olur musun dedi. Vallahi geri geleceğim amca dedi. Vallahi geri geleceğim dedi. Bana kefil olur musun dedi. Ebu Zer'in kim olduğunu bilmiyor. Allah Ebu Zer'in yüzüne nasıl bir şey vermiş ya Rabbi. Mıknatıs gibi çocuğu çekti. Ebu Zer çocuğa dedi ki var git dedi. Senin yerine ben kefilim. Gelmezse beni assınlar.
Hazreti Ömer'e dedi ki, bu çocuğa izin ver, ben kefilim, gerekirse beni öldürün dedi. Onun yerine gelmezse. Çocuk gitti. Ebu Zer kefil. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın dostu Ebu Zer Hazretleri radıyallahu an, tabi o çocuğa kefil oluyor ama sadece ve sadece bir özelliği, bir sebepten, yani kefil olmasının Müslüman kardeşliği. Şimdi Ebu Zer'e bakın, yani kardeşimin diyor o gömülü altın zayi olup gidecek. O kardeşimin hayatını kurtaracak. Babam onu kardeşim için ayırdı. Onu ona vermem lazım diyor. Bana biri kefil olmalı diyor. Ve Ebu Zer'in yakasına yapışıyor. Bana kefil olsana diyor. Aklınıza gelmez mi sizin o kadar kalabalıkta niye Ebu Zer? Nereden tanıyorsun Ebu Zer'i? Şimdiki gibi internet yok. Öyle sosyal medya hesaplarına gir de resimlerine bak filan yok. Ebu Zer Hazretleri, siz ahlakınızı düzeltin, siz ibadetlerinizi doğrultun, vallahi Allah sizi insanların kalbine adınızı yazar. Uzaktan bakan sizin güvenilir bir insan olduğunuzu anlar. Hazreti Ebu Zer'i görmüş insan, bana kefil olur musun demiş. Ebu Zer gitti adam, değerli kardeşlerim, çocuk gitti delikanlı. 2 gün sonra gelecek misal veya 3 gün sonra. Dedi ki salı günü öğlen namazında Medine'deyim, gelirim dedi. Gitti. Peki bu çocuk geri gelecek mi gelmeyecek mi? Toplandılar. Herkes kalabalık. Salı günü öğlen oldu. Namaza yarım saat var. Herkes toplandı. Hazreti Ömer'e ölen adamın çocukları dedi ki Ebu Zer'i de çağır. O kefil oldu. Eğer çocuk gelmezse madem öyle babamızın katiline kefil oldu, biz Ebu Zer'in kanını isteriz dediler. Ebu Zer de geldi. Öyle sakin, öyle mütevekkil ki hiç pişman değil. Geldi Ebu Zer. Hazreti Ömer dedi ki ya ey Resulullah'ın dostu, nereden kefil oldun şu çocuğa? Bak gelmedi, şu saat oldu. Ebu Zer, ey Ömer dedi, sen Allah'ın şeriatı neyi emrediyorsa onu yerine getir. Namazını kıldır, namaz bitsin, eğer bir şey gelmezse beni idam edersiniz, hiç günahı yok bu işin, ben buna razı oldum zaten.
Namaz kılındı. Herkes sağa sola bakıyor. Çocuk ortalıkta yok. Bir de dediler ki durun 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 asmayın. Ebu Zer dar ağacına çıktı misal. Yani 5 dakika daha gelmese, görünmese çocuk asacaklar. Biri geliyor dediler. Ta uzaktan. Durun belki odur. Beklediler, hakikaten o. Babalarını öldüren o çocuk, katil olan çocuk geliyor. Geldi. Bu sefer herkes Hazreti Ebu Zer'e sarıldı. Oh kurtuldun Ebu Zer dediler. Ebu Zer Hazretleri çocuğa dedi ki oğlum niye geldin ki dedi. Sen daha gençsin dedi. Yani beni assalardı dedi. Niye geldin ki dedi. Ebu Zer'e ne dedi biliyor musunuz çocuk? Amca dedi. Vallahi ben seni tanımıyorum dedi. Baktım o kadar kalabalığa dedi. Bana dedi öyle merhametle bakıyordun ki sen dedi. Bu bana acır dedim. Yüzündeki nura güvendim ve sana dedi geldim, sen de bana kefil oldun. Eğer gelmezsem dedi, benim yerime sen asılırsan dedi, yeryüzünde dedi insanlık mı kalır dedi. İnsanlık mı kalır? Kimse kimseye güvenmez amca dedi. Hiç kimse birbirine kefil olmaz dedi. Benden sonraki insanlara kötü örnek olmamak ve ya bırak kimseye kefil olmayacağın arkadaş Ebu Zer'i bile bir çocuk yüzünden astılar dedirttirmemek için geldim dedi. Çocuk Ebu Zer'e dedi ki amca dedi sen beni tanımıyorsun bilmiyorsun dedi. İn miyim cin miyim? Yani çoğu insanda gelmez. Ya gelmezse ya beni asarlarsa hiç mi korkmadın dedi. Hiç mi korkmadın dedi. Yani bana niye kefil oldun ki hiç tanımadan sen dedi. Sen de onun cevabını ver dedi. Hazreti Ebu Zer ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki oğlum benim dostum Hazreti Muhammed Mustafa dedi ki Müslüman Müslümanın kardeşidir dedi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve onu bir zalimin eline bırakıp teslim edip gitmez. Müslüman Müslümana güvenir. Ben bir Müslüman kardeşim benden yardım istedi de onu yardımsız bıraktı dedirttirmemek için geldim dedi.
Bir Müslüman yardım istedi de onu yardımsız bırakanlar varmış bu dünyada dedirttirmemek için dedi, seni hiç tanımadığım halde sana kefil oldum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu olayı böylece dinleyince o babanın, katilin hesabını soran, çocuğun kanını isteyen adamın oğullarına döndü. Sizin de söyleyecek bir şeyiniz var mı dedi. Sizin de söyleyecek bir şeyiniz var mı? O ölen babanın çocukları dediler ki Ömer, biz hakkımızdan vazgeçtik. Bu çocuğun öldürülmesini istemiyoruz, affettik. Yeryüzünde merhamet kalmadı denmesin diye biz de bu çocuğu bağışlıyoruz dediler. Hiç merhametli adam kalmamış mı şu dünyada denmesin diye, merhamet öldü mü, merhamet yok mu artık dünyada denmesin diye babamızı öldürdüğünü bildiğimiz halde vallahi kan davası da gütmeyeceğiz. Bu çocuktan da hiçbir hak istemiyoruz, para da istemiyoruz, hakkımızı helal ettik, bağışladık biz bunu dediler. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin şehri Medine-i Münevvere'nin İslam'ın halifesi. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki, Allah'ım dedi, biz kendi çocuklarını öldüren cahillerdik dedi. Kendi çocuklarını diri diri toprağa gömen cahillerdik ya Rabbi. Sen bize bir peygamber gönderdin. Sen bize bir Hazreti Muhammed Mustafa'yı gönderdin. O bize senin dinini, kitabını anlattı. Bak hiç tanımadığı birine bir adam kefil oldu. O adam asılacağını bildiği halde gelmese onu bulamayız bir daha. Benim yerime başkası asılmasın diye o çocuk da benim yerime kefil olanı kurtarayım diye kaç günlük yoldan koştu geldi. Onların birbirini affetmesini gördü. Babaları 2 gün 3 gün önce öldürülmüş şu çocuklar da babalarını öldüren çocuğu affetti. Allah'ım İslam ne güzel bir din ya Rabbi. Cahiliyeden bizi kurtardın. Bizi böyle birbirimize kardeş kıldın. Allah'ım Hazreti Muhammed Mustafa'yı bize peygamber gönderdin. Sana hamdolsun ya Rabbi dedi.